Yasreyn ne yapmış bakalım? Mekan cennet olsun insanlığın.
Atar atar. Çok güzel. Vay be. Bravo. Vay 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 vay. Atar atar.
Aylık oynayan bebeler kaldı mı la? Ne oynuyorduk? Bir de onların saçma sapan isimleri vardı. Her, her mahallede farklı bir ismi oluyordu aylığın. Okulda, mahallede ne oynardık ya? O bir sürü bir sürü isimleri vardı oğlum onların ya. Alman aylığı mı ne, öyle bir şey vardı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Biz öyle bir şey oynuyorduk. Ne bebesi abi? Oğlum bebeler oynuyor aylığı. Aylığı yirmi yaşında adam mı oynayacak? Biz de bebeyken biz de oynuyorduk aylığı. Biz dokuz aylık oynuyorduk abi. yirmi bir aylık. otuz iki aylık vardı. Bir sürü çeşidi vardı. Herkes uyduruyordu. Lan İdris! <laughs> Hayır İdris!
Out of here. You was just cheating on me, DeMarcus. It's not even what it looked like, man. Damn.
Utanmaz herif, şerefsiz.
Man, listen, bro. Just because I cheated one time, that make me a cheater? Yeah. So if I cut hair one time, that make me a barber? You ain't even thinking.
Vay be. Harbiden çok iyi yanaşmış konuya ya. <laughs>
That make me a barber? You ain't even thinking.
Yo, Tego Calderón,
<laughs>
Oğlum direkt,
Oğlum adam tam tipleme olmuş la.
oğlum direkt girdiğimiz gibi açmayın kamerayı. Lan.
<laughs> Bu çok iyi ya. Bunu her gördüğümde gördüğümde gülüyorum.
Come on!
Oh my god. Dylan! Come on! Come on! Dylan! Erol ve gönlüm sende.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Bırakacağım arkadaşlar ay sonu. Ay sonu bitti o iş. Siz bana güvenin.
Benim de gönlüm sende biliyorsun.
Ne yapıyorsun la? Deliye bak. Deliye bak la. Bak izleyin, bu çok iyi. <coughs> İçindeki canavar çıkıyor bak şimdi çocuğun. İyi izle. <laughs> Yavşak abi. Tam piç ya. <laughs> Biz de vazgeçmiş.
It's okay. It's okay, Daddy.
What the fuck? Don't flip!
Ben syukur.
Oha, oradan mı kaçmış?
Anne modemle laptop arasına girme ya.
Modemle laptop arasına girme anne diyor. Kafayı sıyıracak.
Jammer.
Senin anan jammer mı?
Evde tekerleğin içinde dönmeye benzemez hamster efendi sokak bu. Kendine yeni hayat kurmak için kaçmış ama işler iyi gitmemiş.
Yazık la, tipe bak ya. Nasıl istiyor la?
Twenty, twenty, what is this? Twenty zero, two zero.
Ah lan reis. Bura ora değilmiş ama herhalde ya. Ağzına sıçtı evin.
Hey, stop right there.
Oh, it's me. Yo, what's up, bro?
Wait, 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 that's too much. I'm so sorry.
<laughs> Bu ne? Ne oluyor la? Deliye bak la. Ah lan. <laughs> Bu ne oğlum?
Allah Allah.
Dad, I'm going out with the boys tonight. Don't call. Don't text.
I'm your wife, Go.
Hmm.
I just got raided. Could you guys like help me out with like a bow or something?
Yeah, bow. We could, uh, hundred percent. We could definitely hook you up with a bow.
Could I have the?
hundred, hundred percent. Here you go.
Uh, are you serious, dude?
En ayar olduğum şey amına koyayım ya.
I, I I'm naked. I'm naked. I, I don't have anything. All right, listen, guys. I just got raided, and um, I went to these guys, and I asked. I just asked for a bow,
İntikam hikayesi mi ha?
and they're really toxic. Like they're really toxic. And can you can you guys just please help me raid them? Like, I just need a little help, please.
Yeah, we got you, bro. Go get the rocket.
Seriously.
Oh yeah man. Oh yeah.
Um, hey, it's me. I, I was just wondering if I could get the bow. If if that's still uh, uh possible.
Ah!
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
<laughs>
Oh my god. Oh my god.
Ha şöyle ya abi, Rust çok güzel bir oyun ya. Oy. Nasıl donmuş lan? Deli la.
You look lonely. I can fix that.
Ya ben de geçen bir dolaştım. Harbiden geçen bir dolaştım, gerçekten farkına vardım. Sapsarı amına koyayım ya.
You look lonely. I can fix that.
Ee, ne yapıyorsun lan çukmo?
Mama, what you doing on Omegle, bruh? Mama. Mama. You supposed to be cooking right now. Why you on Omegle, bruh? Chill.
<laughs> Ben bunu ne yapıyordum biliyor musun? P S P vardı tamam mı bende? Serviste ondan sonra arkadaşlarınla oynuyorsun. Şimdi orada P S P varsa biri P S P M S P çıkarırsa o serviste tek başına oynayamazsın. Ulan orada FIFA oynuyorduk tamam mı? P E S de oynuyor olabiliriz. Tam hatırlamıyorum FIFA ya P E S. Orada oynarken mesela atıyorum ben kendimde dört dakika oynuyorum ya. Arkadaşlara verirken iki dakika yapıp öyle veriyordum. <laughs>
Happy Star Wars Day, everyone. Today is also Wars Day, everyone. Today is also my <laughs> birthday. Also my birthday. And because it's my birthday, I get everyone. Today is also my birthday. And because it's my one today is also my birthday. And because it's my birthday, I today is also my birthday.
Marcus, you don't want to do this.
I get
<laughs>
News, a man is currently holding his girlfriend hostage.
İlk görüşte aşık olmak. Kızı düşürüyordum birader. Dikkat etsene. <laughs> Bu ne amına koyayım ya?
Bro, why are you guys so close?
I don't know.
Move over. Move
Onlar o sağ tarafa bir şey ekleyecekler. Bir şey geliyor.
over.
I can't.
Why?
I'm not allowed.
Aldık bir de deniz anası yiyeyim dedim ya. Görüyorsunuz.
Ay.
Nasıl ay? Bunlar da lezzet. Bunlar da balık değil mi?
Ay ay ay.
Yenmez la o. Yeniyor mu deniz anası öyle ya? Yenmez ya.
Yapma Allah aşkına Carlos.
Iy, yemiyor herhalde lan.
Ay.
Iy!
Deniz anasını ya.
Deli la bu.
İnanılmaz bir şey ya. Yemin ediyorum yedi deniz anasına. <laughs> Vallahi inanamıyorum ya.
Püh, midem bulandı lan.
Bu da yaşasın değil mi?
Evet o kadar.
O kadar yeter değil mi?
evet, Yeter yeter.
Dur bir kere söyleyeyim, canım çekti ya.
Yeter bu kadar. Eyvah eyvah eyvah. Hadi at, at artık, azat et onu. Oh, afiyet olsun.
Şahin K'ya benziyor ya dayı.
Afiyet olsun.
Sondaki editi beğenmedim ya. Sondaki editi beğenmedim ahbap. Sondaki edit olmamış.